Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Ey bizim ve her şeyin Rabbi olan Allah'ım, senin yegane Rab olduğuna, ortağın olmadığına ben şahidim. Ey bizim ve her şeyin Rabbi olan Allah'ım, ben Muhammed'in kulun ve peygamberlerin olduğuna şahidim. Ey bizim ve her şeyin Rabbi olan Allah'ım, ben bütün kulların kardeş olduğuna şahidim. Ey bizim ve her şeyin Rabbi olan Allah'ım, beni ve ailemi dünya ve ahirette devamlı olarak sana ihlasla bağlı kıl. Ey yücelik ve ikram sahibi Allah, duamı duy ve kabul et. Allah büyüktür. Allah büyüktür. Ey göklerin ve yerin nuru olan Allah'ım. Allah büyüktür. Allah büyüktür. Allah bana yeter. O ne güzel vekildir. O Allah büyüktür. Allah büyüktür. Rabbim, sen bu dualarımızı İzzet'in dergahından kabul eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepimiz üzerine olsun. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun.